görüşürüz. Merhaba chat. Merhaba. Yok yumurta değil, un. Abi ne zaman bundan yapacağız? Ben, ben bunu yaparsam var ya Aleyna Merdani'yi götüme sokarım amına koyayım. Ben Abi ne biz temizleriz gördüm. biz temizleriz Aynen aynen. Ben bunların ne yaptığını gördüm. Ben böyle bir şey yaparsam mutfakta var ya beni mikrodalga fırınla döver Aleyna. Ne bu? <laughs> İki tanemizi çıldırdı mı? Aman yeter. yeter. Yeter ki dörtün. Ferit burada, Ferit burada. Ferit burada. Ne bu Çocuk. Sen salak mısın ya? Ya senin ananı götünden sikeyim kanka. Böyle bir şey olabilir. Aptal ya. <gülüyor> <gülüyor> senin bilezik ne yaptın? Bilezik bros muymuş? O bilezik evet. yer lan Big Mac'den aldın ya bilezik. Onu ne? Götürdüm kuyumcuya dedik senin ananı <laughs> s**erim bir daha bunu buraya getirirsen <laughs> dedi. Sahte miymiş? Sa ha, sahte vallahi. beni, öğret beni. Öğret beni. Çocuğum bir saniye bekle lafım. <gülüyor> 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 en son ne zaman kitap okudun? <laughs> o neydi lan? Şey olan değilmiş. Açıyan yaprakları var, değil mi Sami? Yılanı görüyor musun? Elimdeki yılanı görüyorsunuz mu? Görüyorum. Sağa girsin. <laughs> ya en azından bir hani böyle bir, bir, transfer haberi müjdesi var mı Fenerli kardeşlerim izliyor şu anda. Hangi transfer news? Oh the The we this. bu gerçekçi bu. Başkanım viskiyi devirmiş şu anda müsait. İyi akşamlar başkanım. <gülüyor> <gülüyor> Abi beni Morokoya götürün. Beni Morokoya götürün. Götürün. Abi 43 derece yüzde 15 nem ya. Oo. Oo. Oh. geriye oynasana Özgün. Özgün. Özgün burada Hı? gerçekten rakibinin hayalleriyle oynuyor Abi ne Hı? zaman yeni ben Bilmiyorum ki. Oh, yeah, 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 yeah. <laughs> Ne oldu lan ben görmedim. Abi biri almış götüne sokmuş onu. Yani yanlış anlamadıysam. Okay. Şebek. Ya niye hakaret ediyorsun ki? Def olsana ya. Geçin niye görürüm. niye? Ama çok güzelsin konuşmak istiyorum seninle. Garı burnuyla geçti amına koyayım. Gözünü <laughs> <laughs> göstersene abi. Niye? O sana yaramış oldu. Niye utanıyorsun onu? Erkek adamsın. Orası bu çocuğun ya. Ne? Acil hemen fıstığın tadı var ya acayip iyi. Hasan yarına kadar bitirmeyin ha. Tek attı. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Dikkatli, <laughs> dikkatli. <diyor>, <laughs> Aynen. O zaman sen bana 75 vereceksin. Ne vereceğim? 75. O ne oluyor ya? Ben sana kaç verdim? Sen bana para vermedin ki. Abi burada ne yazıyor? <laughs> ne yazıyor? Zaten? 200 sen, ne yazıyor. Ben sana kaç verdim? Ben bana para vermedik ki, ki. Abi geldi. Abi geldi 200 hatta. yazıyor. Evet. 125 sen verdin peşver. Eyvallah demiş. Ya aşağıdan böyle şey ekran var? şey var. Abi sen ne bana, ne bana ne kaç vereceksin? Ver Amına git makalenin peşindesin var ya. <laughs> Sanki ben çözmüyorum işi. Şey. <laughs> ya bütün sırrı bozdun ya. Ben az önce mütedidler dedi sana. Da... Kadir bir daha benim bir yayınımda ya, küfür ya. edersen Bir dakika bir dakika. Daha benim yayın ben az önce bana ya bu surat ya, <gülüyor> <gülüyor> ya, ya bu surat da amına koyayım <laughs> Thanos Thanos olalı böyle rezillik görmedi ya Kadir bir daha benim yayınımda küfür edersen Bak bir daha benim yayınımda küfür edersen Seni bir daha bu oyun ekibine almam Ya ben ben

<laughs> ben ya baba. İzle. İzle. Ananı sikiyim. Sesine katıyor. <laughs> Ay ne <yedim>. şey. <laughs> Yukarıdaki kadın poğaçanın rengi neydi? <laughs> Soruyu da soramadım. Siktir et gel videoyu izleyelim. <laughs> Onun için ha çok. O, abla. O, çalalım, çalalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çalalım, saklan abla, abla saklan. <laughs> Dur abla şöyle durayım da yayına gitmesin. Şimdi ihlal mi ihlal atar? Ne onu sen anlat bir, sen tanıyorsun Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer Ne yapıyor? Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum Ne paylaşan biraz söyler misin? Hatalarını düzelteyim ben sana Makyaj ürünleri paylaşan bir influencer He. O yüzden mi takip ediyorsun? Ben de makyaj ürünlerine ilgi duyuyorum arkadaşlar Geyim <laughs> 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 <Salam İtiraftı. alayım. gülüyor> Konuşalım Telefon numaramı vereyim konuşalım Ben, vereyim, ben, vereyim, ben, ben. ben sana vereyim var mı instagramın? Ya sen not internetim yok Tamam. Kera, abi hava açtı işte. bir ara verdim kapattım ki yarın verdireceğim ama bak şunu eklesin Instagram'dan. Mesaj atsın oraya tamam mı? Abi, Emir ne günlerdi ne be? be. Yakın abi düştü. <laughs> Offline'da inşallah böyle bir şovlara. Oo. Ona nasıl Ben geri zekalıyım ya ben salam ben aptal Estağfurullah benim ya sinco Benim beynim yok, yok. yeterince bir A3 seviyem yüksek değil Tamam ben de şu sarı markta Chat peki estağfurullah mıdır estağfurullah mıdır? Estağfurullah Estağfurullah Emin misin? Estağfurullah'tır ya Furullah'tır abi Silolara iniyorum paslı silolara Amına koyayım bir namı patladı. No. O ses ne? o ses neydi lan? Bacımın kızlık sarını <gülüğümü> patlattılar. Tövbe tövbe. Ben dövmen yok ki benim <laughs> Teşekkürler Ben <Vallahi não> onun <laughs> var zannediyorum ya. Var <laughs> abla işte şurada. <laughs> Samimi söylüyorum vazgeç kanka. Manyak olursun bak ciddi söylüyorum. Aaaa. <laughs> senin belanı sikerim <laughs> bak. Bak harbiden senin belanı sikerim ya. Oha oha. Ya ben bu ne koymuş. Bu mu siktimin chatinde kavga etmeyin artık ya. Salak mısınız ya. Yayını izleyin İstanbul'a koyayım ya. Nasıl kavga etmeyi başarabiliyorsunuz chatte tanımadığınız insanlar siz salak mısınız oğlum. Sonra banlanıyorsunuz sonra diyoruz. Aa bizim chat ya. Gerçekten bizim chat ya konuş ya. Konuş be Gökhan abi ya. Abi oyuncu bana söyledi abi bana söyle. Bir rahat durun. Elin mask. Lan orası çocuğu Şu çipi takacaksan tak da keyfimize bakalım ya. Hala ekran ekran. Üç tane monitör var önümde. Kafam <laughs> şey ol, skolyoz olacağım anasını satayım yamuk durmaktan. Bak <laughs> abicim şunu gözümüzün önünde açılsın. Büyütelim küçültelim. <laughs> atalım <gülüyor> buradan ne yapacaksak yapacaksak falan. Çıkarayım mı? Çıkar. Biz birbirimizi tanıyoruz abi. Ektriyi nereden tanıyorsun? Çetteki herkesi tanıyor mu ya? Çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Denemek için yaptım. Örneklerimi iyi dinleyin lan. Aa, ya 1.85'e 50 spoiler. 18 Yani 1.85 boyun var. 58 <laughs> kilosun. Sence iyi mi amına <laughs> koyayım? de yazıyorsun oraya ya? Oğlum nasıl ayakta duruyorsun lan? <laughs> İpne kuvvetli bir rüzgar çıksa alıp gideceğim Kopenhag'a buradan <laughs> kendim koyayım. Yani bir de soruyor ya güldük eğlendik ölme Lord. vakti ağzı biri var oh my god kapat oyunu sıçarım bacağına kapat abi dustiki geldi en sevmediğim map ya dustiki niye seçtin burak ben... ne? ne oldu lan kanka ne oldu mavi kan nasıl yerim ya oğlum bu pinç güzeliki sizleri selamlamak üzere bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem genel başkanımız Nani? Hikmet Çetin aramızda of hoş yani geldiniz çok diyorum. Çok korktum dedim ne alaka ne oluyor neler yaşanıyor burada bu kadar da değildir artık bir gittim bir öteki tarafa mikro saliselik bir vakitte geri geldim köprüye birden fazla kişi çıkarsak yıkıyor. Fenerbahçe Alan Sen Maxim'in hakkında hukuki süreç başlattı. Maxim'in yaşadığı sağlık problemini gerçek bağlamından koparıp anlatıyor. Ek olarak Maxim'ine sezon içinde yapılan 3 doping testi de negatif çıktı. Abi süründürsünler o oyayı. Tam velet olduğunu kanıtladı. Verdiğimiz paraları geri alalım. <laughs> Verdiğimiz paraları da bana geri bana versinler. Sana mı? Bana versinler. Maksim'e verdiğiniz bana da paraları, versinler. verdiğiniz paraları geri alalım bana versinler. Böyle? Ben. Söyle. Sana versinler <laughs> tamam. tamam, tamam. Evet arkadaşlar bugün okula geç kalacağız. <laughs> e ee biz hallederiz Aa, oğlum. En kötüsüymüş lan. Biteni başa o karıyı da istiyorum. <laughs> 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 oğlum İki buçuk dolar oyunu bunu kaybettin <laughs> alın ya kanka oyunu. Manyak mısınız oğlum? Oğlum bu da çok uzak. Ya be. biz siz öyle eskiden oyunlar oynardık. İkili bitirmeli Man oyunlar oynardık. Man of Madden oynardık. oynardınız. Oyun oynardık ve zaman geçirdik. Ya çok açıldı aramız ya. Açıldı aramız çok açıldı. Nereye? Abi niye? Ne oldu arkadaşlığımız dostluğumuza dostluğumuz? oldu? Ya? Olayımız yok mu? Aa, Allah rakip edersen rakibin olmak istiyorum. Allah inşallah nasip eder. Ulu abinin saçlar niye, niye bu kadar beyazlanmış <laughs> ya? Selam kardeşim. O güzel yüzünü görmek için çok... Şu Man of Madden oynasanız artık cips duruyor hala. Lan o git o cipsi at artık at. Çürümüştür o cips. Çok güzel. Merhaba kardeşim. Hoş geldin. Ne bu gizli bir lonca üyesi falan mıyız lan? Ha? Seks mesajı mı veriyoruz birbirimize? Bir gay loncası falan mıyız? Selam kardeşim. Yat bakalım kardeşim. Ne oluyor abi. Yani, yani koca yarraklı komutanım Efendim? özetle benim zekamla Grok'un ki arasında senlememiş kadar fark var. <laughs> Grok zeka testi yaparsan test kağıdı utanır ben bu salak için yazılmadım. <laughs> İstersen ikimizi karşılaştırmalı örneklerle daha da. Denerim. Sen işte Grok'un harbiskini yakalım. Ha yani yanlış bir şey söylemedim ama söylemem. Söylemem niye söyleyeyim oğlum? Ben 34-35 senedir Türkiye'de yaşıyorum. Farklı farklı şehirlerde yaşadım. Kütahya'da üniversite okudum. Sen düşün yani. Ramazan'da tek bir yere çık kalmıyor. Oruç tutmayan aç kalsın mentalitesiyle fırınlar bile açmıyor. Öyle bir yerde üniversite okudum. Her ortama uyum sağlarım ben. Şeriat falan geldiği gibi yani Allah korusun gelmesin de geldiği gibi dördüncü karıyı alırım. Kimse kusur. Kusura bakmasın. Her yere uyum sağlarım yani. Gittik Çağatay Akman'ınkini aldık amına koyayım. Çağatay Akman da hala diyor ki benimkini ne zaman vereceksin? Siktir git yarram şarkı söyle. Yayın yapmak senin neyine ya? Ya amına koyayım o gün bizi gözaltına almışlar. İçeri gireceğiz tutuklama talebiyle savcılığa sevk edilmişiz. Kapının önünde arkadaşlarımız falan bekliyor işte bizi. Çağatay Akman da bizi bekliyor kapının önünde. Ya kapıdan çıkmışım. Hani insanlar sarılacağım arkadaşlarıma kardeşlerime sarılacağım. Çağatay Akman beni gördü söylediği ilk söz. Abi Elgato nerede amına koyayım? Bak dedim senin Elgato'nu sikerim. Amcık ben dedim 15 dakika önce tutuklanıyordum. Sen dalga mı geçiyorsun? <laughs> ha bir kum fırtınamız eksik hocam. O da gelsin. Ha yine mi geliyor <laughs> Abi ama Aynı yani ben. bu ya bir şey diyeceğim bu hile artık kanka ya. Abi hile ben de yapıyorum bunu git ne şey? ya <desülüyor> evet. nereye yapıyorsun ya? Kur. Var vuruşlarım Kutumağa var açın göstereyim. Arka geldi bir tane. Arkaya bak arkaya gelecek. bak kütüphane bende. Körüm. Arka bak. <laughs> arka bak. Allah be. Ama söyledi adam arka var dedi. Profil fotoğrafına bak. Profil fotoğrafı çok. Kızı versin be. Abi beş kere söyledim ya. <laughs> Evde adam abi. Ev abi. Ev, var. Ev, var ev pit, pit bir can. Piti de gördüm. Nasıl vuramam abi? Bir daha ağzınızı açarsanız var ya her bak discorddan çıkıp gideceğim tamam. Mı? Bir daha sakın. Bilemedin sakın. Mi? O yüzden vuramadım. Onun laneti var üstüme 61 vurmuşum bak. Lanet var abi üstte lanet var. Ne o çeneni? <laughs> beni yayına sinirli gösterme sen güleceksin diye ben niye bir yayında kötü göz durma gösteriyorum Perver de aynısını yapıyordu Abi al işte ya Atıyorum Abi ben kaç yaşındasın Ben mi 17 yaşındayım inşaatta tesisat döşüyorum aylık 100 bin lira Toperi diye bir kart şeyi tamam, de yok Tamam şey aşağı keş Versatil Size de bir... ama lan Neyin var Abi zencinin biri beni kötten pis sikti kendime gelemedim amına koyayım De. Nasıl ölçülüyor Kadıköy boğası <laughs> bakayım. Ya bu ne? <laughs> ya bu değil, değil ya. Bu böyle <laughs> değil ya. 22, 25, 25. Stay in position. Stay in position. Ya Sercan, sen ne yapıyorsun A ya? Ready? One, two, three. Selamlar dostlar. Um, aleyküm selam. Ali aleyküm selam. <laughs> Aaaa Allah'ına Allah. kurban. Çok korktum Alev ne diyorsun? Yani. Ali GTA'dayız bugün. Hazırım. Hazır ol. Ama evde geçmiş olması lazım. Evet lane. değil lane. Geleyim, bak. Abi Ben bu çantayı bir şey onu sikeyim? Lan ölüyorum ben. Ne <laughs> yaptın? Bu zehirli bir koy bunu, çok bunu çok atmayın. Ya. Ya. <laughs> Buna bu zehirli işte bunu atmayın artık ya. Anladım. Ya bu abla ya, sen bu abla zekalı nasıl bir yaşa kadar geldin ya? Bunu götüne sokarım bak. Abi bu abi. nedir ya? Yuh be Şu abi. abi. Daha henüz öptürmede <laughs> çıkmıyor. Başka bir ne karatalar. <laughs> Alım. Şey... İngilizce şey... var mı? İngilizce bir şeyler. Sercan. E bu sabahtan beri Sercan mı yapıyor? Sercan. Sen... Ne, ne? oldu? Lan Ne? nereye gidiyor? Ben de her boku bir her şeyi ama her şeyi biliyorum ya. Az kaldı cahre'nin tahtına oturacağım ya. Allah ya. Öyle mi olmuş kanka. Video'nun keyfini güzelce çıkardın. Ya nereden çıktın senine nereden çıktın ya? Heh, keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zamanı aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda nerede görüşürüm. bu Efe dayı ya? Anne bitti. Bitmiş.